Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuz olan ses olayları 1 videosunda ses olaylarında harfler ve ünlü uyumları üzerinde durmuştuk. Şimdi ses olayları 2 videomuzda ses olaylarını inceleyeceğiz. Ses olaylarında ilk olarak ünsüz sertleşmesi konusunu ele alacak olursak, ünsüz sertleşmesi, Türkçe'de sert ünsüzle biten bir sözcüğe yumuşak ünsüzlerden C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki ünsüz değişerek sertleşir. Bu ses özelliğine ünsüz uyumu, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi denir. Ses olayına ünsüz benzeşmesi denmesinin sebebi kelimenin sonundaki sert ünsüzün yanına gelen yumuşak ünsüzü kendisine benzetmesidir. Sert ünsüzlerimizi ele alacak olursak Ç, F, H, K, P, S, Ş, T'dir. Sert ünsüzleri fıstıkçı şahap olarak kodlayabiliriz. Yumuşak ünsüzlerimizi ele alacak olursak C, D, G ve B harfidir. Ünsüz benzeşmesinde C ünsüzü Ç ünsüzüne, D ünsüzü T ünsüzüne, G ünsüzü K ünsüzüne dönüşerek sertleşir. Yavaşça kelimesine C ile başlayan bir ek getirdiğimizde yavaşça değil yavaşça olarak sertleşir. Unutmak kelimesine gan eki getirdiğimizde unutgan değil unutkan şeklini alır. Birleşik kelimelerde, terimlerde, başka dillerden dilimize geçmiş sözcüklerin gövdelerinde ünsüz benzeşmesi aranmaz. Örnekler: Akciğer temel solunum organımızdır cümlesinde altı çizili kelime birleşik kelime olduğu için kelimede ünsüz sertleşmesi aranmaz. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir cümlesinde üçgen kelimesi terim anlamlı olduğu için ünsüz benzeşmesi kuralı aranmaz. Ancak bazı kaynaklar üçgen kelimesinde ünsüz benzeşmesi olduğunu da söyleyebilir. Ünsüz yumuşaması kuralını ele alacak olursak, Türkçe'de sert ünsüzlerden P, Ç, T, K ile biten bir kelimeye ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde bu sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşür. Bu kurala ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşaması denir. Ünsüz yumuşamasında P ünsüzü B ünsüzüne, Ç ünsüzü C ünsüzüne, T ünsüzü D ünsüzüne, K ünsüzü G veya yumuşak G ünsüzüne dönüşerek yumuşar. Ağaç kelimesine ünlüyle başlayan bir ek olan I getirdiğimizde ağaçı değil ağacı şeklinde yumuşar. Kağıt kelimesine I ekini getirdiğimizde kağıtı değil kağıdı şeklinde yumuşar. Çocuk kelimesine U ünlüsünü getirdiğimizde çocuku değil çocuğu şeklinde yumuşar.
Bazı tek heceli kelimelerde yumuşama olmaz. Örneklerimizi inceleyecek olursak et kelimesine i harfini getirdiğimizde edi değil eti şeklinde yumuşamaya aykırılık gösterir. Aynı şekilde saç kelimesine ın ekini getirdiğimizde saçın şeklinde tekrar aynı şekilde okunur. Dolayısıyla yumuşamaya aykırılık gösterir. Yabancı sözcüklerde yumuşama görülmez. Hukuk, hukuku, tabiat, tabiatı şeklinde yumuşamaya aykırılık gösterir. Özel isimlerin sonunda bulunan sert ünsüzleri yazarken yumuşamaz. Okurken bunları yumuşamış gibi okuruz. Örneğin Mehmet'e kelimesi okunurken Mehmede diye okunur ancak yazılırken Mehmet'te diye yazılır. Zonguldak kelimesi Zonguldak'a şeklinde yazılır, Zonguldak'a şeklinde okunur. Sinop kelimesi Sinoba şeklinde okunur, Sinopa şeklinde yazılır. Ses düşmesi konusunu ele alacak olursak, ses düşmesi Türkçe'de sözcükler çekimlenirken veya türetilirken sözcükteki seslerden birini düşmesi olayına ses düşmesi denir. Ses düşmesini ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi olarak iki farklı şekilde ele alırız. Ünlü düşmesi. Son hecesinde dar ünlü olan I, I, U, Ü bulunan kelimeler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında son hecedeki dar ünlü düşer. Bu olaya sesli düşmesi veya ünlü düşmesi denir. Sözcükte bir ünlünün düşmesi bir hecenin eksilmesine neden olduğundan ünlü düşmesi hece düşmesi olarak da adlandırılır. Örneklerimize bakacak olursak karın kelimesine ı eki geldiğinde karını değil karnı şekline dönüşür. Beyin kelimesine imiz eki geldiğinde beyinimiz değil beynimiz şekline dönüştüğünü görmekteyiz. Yapım ekleri alarak türetilen bazı kelimelerde ünlü düşmesi olur. Oyun kelimesine a türetme ekini getirdiğimizde oynamak şekline dönüşür. Yani u ünlüsü düşer. Aynı şekilde uyu kelimesine ku eki getirdiğimizde uyuku değil uyku şeklinde ele alınır ve ikinci hecedeki u ünlüsü düşer. Sızı kelimesine la eki getirdiğimizde sızılamak değil sızlamak şeklinde bir ünlü düşmesi gerçekleşir. Bazı birleşik sözcüklerin oluşumunda ünlü düşmesi olur. Kayıp kelimesine etmeyi getirdiğimizde kaybetmek şeklinde olur. Kahve kelimesine altını getirdiğimizde kahvaltı şekline dönüşür. Kayın kelimesine ana kelimesini eklediğimizde kayın ana değil kaynana şeklinde birer ünlü düşmesine uğrarlar.
Ünsüz düşmesi kuralını ele aldığımızda Türkçe'de K ünsüzüyle biten bazı kelimeler cık cık ekini aldıklarında sözcüğün sonundaki K düşer. Bu ses olayına ünsüz düşmesi veya sessiz düşmesi denir. Örneklerimizi inceleyecek olursak ufak kelimesine cık ekini getirdiğimizde ufakçık değil ufacık şeklinde bir ünsüz düşmesi gerçekleşir. Aynı şekilde minik kelimesine cık ekini getirdiğimizde minicik şeklini, sıcak kelimesine cık eki getirdiğimizde sıcacık şeklinde gerçekleşir. Yani kelimelerin sonundaki K harfleri düşerek ünsüz düşmesi olayı meydana gelir. Ses türemesi konusu hakkında bilgi verecek olursak, Türkçe'de sözcükler çekimlenirken veya türetilirken sözcüğe yeni bir ses eklenmesi olayına ses türemesi denir. Ses türemesi iki farklı şekilde ortaya çıkar. Birincisi ünlü türemesi, ikincisi ünsüz türemesi şeklindedir. Ünlü türemesi, sözcüğün aslında olmadığı halde sözcüğe cık eki getirildiğinde ortaya yeni ünlünün türemesidir. Örneklerimize bakacak olursak daracık sözcüğünde dar sözcüğünün aslında a sesi olmadığı halde sözcüğe cık eki getirildiğinde arada a sesi türetilmiştir. Azıcık, gencecik kelimelerini incelediğimizde azıcık kelimesinde ı, gencecik kelimesinde e ünlüleri türetilmiştir. Ünsüz türemesi. Sözcüğün aslında olmadığı halde sözcüğe ek getirildiğinde ya da sözcüğün başka bir sözcükle birleşmesi sonucunda bir sesin ortaya çıkmasına ünsüz türemesi denir. Ünsüz türemesi çoğu zaman Arapça sözcüklerde görülür. Kimi Arapça sözcüklerin aslında bulunan ancak sözcük Türkçe'ye çevrilirken düşen kimi sesler daha sonra ortaya çıkabilir. Örnekleri incelediğimizde af kelimesine etmek yardımcı eylemini getirdiğimizde affetmek şeklinde birleşir ve f ünsüzü türer. Red kelimesine etmek yardımcı eylemini getirdiğimizde reddetmek şeklinde kelime oluşur ve d ünsüzü türer. Zan kelimesine ımca ekini getirdiğimizde zannımca olur ve kelimenin kökünde n ünsüzü türer. Ünlü daralması. Türkçe'de a, e geniş ünlüleriyle biten fiillere yor eki getirildiğinde fiilin sonundaki geniş ünlüler daralarak i, i, u, ü dar ünlülerine dönüşür. Bu kurala ünlü daralması denir. Ünlü daralmasında a ünlüsü i veya u ünlüsüne, e ünlüsü i veya ü ünlüsüne dönüşerek daralır. Örneklerimize baktığımızda başlamak kelimesine yor ekini getirdiğimizde başlıyor şekline, Gülmek kelimesi yor eki getirdiğimizde gülmüyor şekline, susma kelimesine yor eki getirdiğimizde susmuyor şekline dönüşmüştür. Yani sırasıyla A, E, A ünlülerimiz I, Ü, U ünlülerine dönüşerek daralmaya uğramıştır. Kaynaştırma harfi demek ve yemek fiillerinde ünlü daralmasına sebep olur. Fakat bu sözcükler dışındaki diğer sözcüklerde daralmaya sebep olmaz. Örnekler. Demek kelimesine ecek eki getirdiğimizde ortaya çıkan y kaynaştırma ünsüzü kelimeyi diyecek şekline, yemek kelimesine eklenen ecek eki y kaynaştırma ünsüzüyle birlikte yiyecek şekline dönüşmüştür. Yani kaynaştırma harfi olan y ünlülerin daralmasına sebep olmuştur. Fakat anlamak kelimesine gelen acak eki y kaynaştırma eki türettiğinde burada kaynaştırmadan kaynaklı bir daralma olmamıştır. Ulama. Söyleyiş ile ilgili olan bir ses olayıdır. Ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime geldiğinde iki kelime birbirine bağlanarak okunur. Buna ulama denir. Ulama sadece söyleyişte olur. Söyleme ve okuma sırasında sözcükler birbirine birleştirilir. Ancak bu olay yazıda gösterilmez. Tüm anlattıklarımı yanlış anlamışsın cümlesinde tüm anlattıklarımı yanlış anlamışsın şeklinde okuruz. Unutulmamalıdır ki sadece ulama söyleyişte olur. Örnekte olduğu gibi söyleme ve okuma sırasında sözcükler birbirine birleştirilir. Ancak bu yazıda gösterilmez. Dün akşam evden ayrıldım cümlesinde dün akşam, evden ayrıldım kelimeleri arasında ulama vardır. Aynı şekilde ıssız ada, Mart ayı, terk etmek, küçük ev, Mehmet Akif Ersoy, tanık olmak kelimelerinde de ulama söz konusudur. Sözcüklerin arasında herhangi bir noktalama işareti varsa ulama yapılmaz. Kaynaşma. Türkçe'de iki ünlü harf yan yana gelmez. Bu nedenle ünlüyle biten bir kelimenin sonuna ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde iki ünlünün arasına N, S, Ş, Y harflerinden biri getirilir. Bu harflere kaynaştırma harfi veya yardımcı ses, bu olaya kaynaşma veya kaynaştırma denir. Kaynaştırma harflerini yaşasın olarak kodlayabiliriz. Örneklerimizi incelediğimizde kapı kelimesine A ünlüsü getirildiğinde kapıya şeklinde, iki kelimesine er eki getirdiğimizde ikişer şeklinde, araba kelimesine ı ünlüsünü getirdiğimizde arabası şeklinde, pencere kelimesine in ekini getirdiğimizde pencerenin şeklinde kaynaştırma harfi aldığını görmekteyiz. Vurgu. Sözcük içinde bir hecenin cümle içinde sözcük ya da söz gruplarının diğerlerine göre daha baskılı, kuvvetli söylenmesine vurgu denir.
Tanımda da ifade ettiğimiz gibi iki çeşit vurgu vardır. Sözcük vurgusu ve cümle vurgusu. Biz burada sesle ilgili özelliklerinden dolayı sadece sözcük vurgusunu ele alacağız. Cümle vurgusu cümlenin ögeleriyle ilgilidir. Sözcük vurgusu. Sözcüğü oluşturan hecelerden birinin diğerlerine göre daha baskılı söylenmesine sözcük vurgusu denir. Türkçe sözcüklerde vurgu genellikle son hecededir. Kelebek kelimesinde bek, çocuk kelimesinde cuk, büyük kelimesinde yük, yakın kelimesinde kın heceleri vurguya örnektir. Pekiştirilmiş sözcüklerde ve ünlemlerde vurgu ilk hecededir. Kıpkırmızı kelimesinde kıp, yemyeşil kelimesinde yem, simsiyah kelimesinde sim vurguyu üzerinde tutmaktadır. Olumsuzluk eki mma vurguyu kendinden önceki heceye kaydırır. Örnekler: Gittim kelimesinde tim hecesinde olan vurgu gitmedim kelimesinde git kelimesinin üzerine kaymıştır. Türkçe'de vurgu sözcük ek aldıkça alınan eke kayar. Oda kelimesinde vurgu a ünlüsünün üzerindeyken larlar eki aldığında odalar şeklinde okuduğumuzda larlar ekine, odalarımız şeklinde okuduğumuzda mız ekine kaymıştır. Ki, d bağlaçları ve mi soru eki vurguyu kendinden önceki sözcüklere kaydırır. Geldi mi, okudun mu kelimelerinde mi'nin hemen önündeki ekte vurguyu görebiliriz. Evimiz de tertemiz oldu cümlesinde d'nin hemen önündeki mis vurguyu üzerinde tutmuştur. Çalışmadım ki, görmedi ki cümlelerinde ise ki'nin hemen önünde bulunan dım hecesi ile di hecesi vurguyu üzerine almıştır. Ses bilgisi konusunun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.